Genellikle danışanlar şöyle gelir, der ki olumsuz bir duyguyla gelir.
Hı hı.
Nefret ediyorum, kıskanıyorum, öfkeliyim, korkuyorum, kaygılıyım ve der ki Aslım beni bundan kurtar, böyle hissetmeyeyim. Ya bu çok güzel olur ama aslında biz görmezden geldiğimiz duyguyu daha çok içimizde taşırız. O yüzden onun sesine kulak vermeliyiz. O yüzden de ben tam tersini her zaman çalışırım. Derim ki evet kendine söyle şu an, evet Funda korkuyorum. Gelecekten korkuyorum. Bunu birkaç kez söylemek bile bizi rahatlatır. Korkuyorum bütün bunlardan, maddi yoksulluk çekmekten ya da zora düşmekten, çocuklarım için korkuyorum, kaygılıyım. Bunu kabul etmek ilk adımı. Duygularımızı görmezden geldiğimizde hep bizimle konuşmaya devam eder. Neden? Görelim diye. Sesini duyalım diye.
Çok güzel. Bunu unutmayacağız.
Sesini duyalım diye.
Evet.
Kulak vermediğimiz her şey konuşmaya devam eder. İçimizde de öyledir. Eski sevgilinizi unutmak isterseniz görmezden gelirsiniz. Yok ya hiç hatırlamıyorum. Ama bahsetmiyorum mesela. Ama ne zaman ki evet ya ben özlüyorum dediğinizde o duygu ortadan kalkmaz. Ama kabul ettiğiniz şey iyileşmeye başlar.